Merhaba arkadaşlar, I Saw Black Clouds'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Keyifleriniz nasıl, umarım çok çok iyilerdir kendileri. Arkadaşlar filmimize ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizlerden ricam videoya geçmeden önce minik kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Abone olmak ücretsiz. Bir de beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. O zaman yaslanın arkanıza, iyi seyirler. Arkadaşlar en son Christina ile böyle cafcaflı şato gibi bir evin önünde kalmıştık. Bakalım buradan devam edeceğiz. Bakalım Christina'nın başına neler gelecek. Tatlı, sevimli Christina. Birazcık aptallığı var. Birazcık aptallığı var. Arkadaşlar bu tarz filmler hoşunuza gider diye düşünmüştüm ama birazcık pişman olmadım değil. Yani hiç ilgi görmedi.
Hello, Alexander?
O da beni üzdü.
Yes, what do you want?
I believe I met a colleague of yours today, Dominique. She mentioned to me that you worked at the clinic.
Dominik'in arkadaşı bu.
I was hoping I could ask you some questions.
Psikolog Dominik.
Very well, come in.
Thank you. This is my friend Emily. She passed away recently.
Yes. I was at the clinic when your friend was there, but purely in an advisory capacity.
Ha bu da oradaymış. Emily tedavi görürken. Sana danıştılar mı?
I couldn't comment on her treatment.
Kardeşim. Danışman mıydı?
Advisory at the clinic?
Yes, I retired as a surgeon many years ago, but I would be called back to advise the psychiatric team from time to time.
Peki klinik neden kapandı? Kankaların gülü. Biraz dökül bakayım. Dominik arkadaşın hiçbir şey söylemedi bize.
Why did the clinic close?
Yeah. Series of patient disappearances, suicides.
Birkaç hasta kaybolmuş. Bak sen bak. Acaba niye kayboldu? İntiharlar falan gerçekleşmiş.
Over the years, it led to its closure.
Daha başka başka. Sen başka daha dökül bakayım, sen dökül. Amcacım dökül biraz.
And anything else?
Vardır vardır Christina'cığım.
There was nothing wrong with the treatment there. It was the building that was cursed.
So you believe there's some truth in this curse?
Bina mıydı?
Oh, yes. This house has been under dark clouds for hundreds of years, ever since my ancestor foolishly impregnated a stupid maid.
Hizmetçi diye bak aptal diyorlar. Manyağa bak manyağa. Burada tek başına mı yaşıyor?
Do you live here on your own?
Now, yes, my wife left years ago. I would have gone too if I hadn't have believed that I would have taken the curse with me.
Şöyle diyelim.
You believe the curse would follow you?
Oh, yes. Just as I'm sure I drew it to the clinic. All those vulnerable people. It's an angry spirit. It preys on those who are emotionally open to it.
Onu gördünüz mü?
Have you seen her?
Of course. She haunted this house for years, burning the life out of anybody who lived under its roof.
Olay dadanmalara da geldiyse işin rengi değişiyor.
Yeah, the good Reverend hasn't told you the full story, has he? My ancestor was an arrogant man.
Atan bu mu senin be?
He was also stupid.
Ataya bak.
A man in his position should never have gone near one of his domestic staff. I mean, a maid, for goodness sake.
Kız baktı kız. Kız bakıyor, kız bakıyor.
I suppose her being Swedish must have added an air of exoticism.
Aa, olmadı şimdi, olmadı şimdi. Kızım ya, bu kurt seni yer ya. Allah. Atan biraz atmış herhalde be. Tam atmış ya, bu atmış. Ata değil atmış bu. Tamam yeter artık.
Of course, the inevitable happened. Usually these things are handled discreetly, but for some reason she thought he would acknowledge her as the father of her child. A preposterous idea back then.
O da buradan gözetliyor bak. Diğer hizmetçi de oradan gözetliyor.
She had to leave, of course.
How can you do this to me? How can you do this to me?
Ya kızım biraz sende manyaklık var yani, böyle mala inanıp güvenirsen yani
Jag går! Men jag hatar dig för att du gör det här mot mig!
şimdi de başından atıyor. Bas küfürü.
Förbanna dig och ditt hus!
Helal. Ha işte bu. Ananı mumyaladı deme lan hıyar. Ananı mumyaladı deme küfürlerle, anlamıyoruz ama yani büyük ihtimalle öyle bir şeyler demiştir. Ya kız haklı şimdi, Agnes haklı yani. Bu evi komple lanetlese yeri var.
The other staff turned their backs on her.
Bak bu bile sırtını çevirmiş.
Nobody in the village would help.
Bu da ayrı bir hıyar. Ulan yani kaç yıllık arkadaş mısınız? Herhalde yani arkadaşlardır.
Quite alone, with no family to turn to, she was left with almost no choice.
Aynı evin hizmetçilerisiniz. Şimdi tek başına kalmış, nasıl hayatta kalacak? Ya kadın da psikolojik travma kötü olmuş. Aslında çocuğuyla bir şekilde hayatta kalmayı başarabilirim diyebilseydi yani çok daha iyi olurdu bence. Ama intiharı seçmiş.
Ve acı son.
They say that a soul that dies in a state of rage leaves a curse. Well, Agnes cursed us all that day.
Hak etmediniz mi? Hak etmediniz mi?
So people believe these deaths were because of her.
Records in this house were very carefully kept, particularly so on an estate so heavily reliant on agriculture. The phases of the moon were noted. Agnes's death was remarked on at the time because of the blood moon that appeared in the sky on the night of her death.
A lunar eclipse.
Indeed, 2 years on, and Agnes was barely remembered until the next blood moon appeared in the sky. That night, a maid in the house swore she'd seen Agnes on the stairs, whispering to her.
Ya böyle görürsünüz işte Agnes'i. Şimdi de sarılsana lan at. Ataymış. Ne oldu bakıyorum morardın.
The days went on, and she became more and more hysterical, claiming she heard Agnes speaking to her wherever she went. The next morning, the estate steward found the maid hanging from a tree.
Kadını iyice The Walking Dead'teki zombilere bağladı. Ya asarsınız kendinizi.
After that, we grew to fear the appearance of a blood moon.
Kadına sırtınızı dönüyordunuz.
Even now.
Let me show you something. Out there used to be the outbuildings that the servants lived in.
What happened?
I had it burned to the ground. When one of the servants started complaining about a woman who'd be seen in the building at night, I'd finally had enough.
Did she ever come back?
I had the grounds of the house lined with salt. She never returned.
Tuz koyunca gelmiyor muymuş?
But has she been seen in the village?
Oh, yes. By the lake where she died. I really don't recommend you go there. Look, I hope you find your answers. But if I were you, I'd leave this accursed place.
Şimdi de inşaatlara mı gireceğiz? Ha yok. Herhalde değil. Abi inşaata da mı girdin? Christina burası nere? Aynen inşaattayız, evet inşaata girmişiz.
Hello?
Ve boş inşaatta bağırıyoruz.
Anybody here?
Bence bizim de bir tedavi görmemiz lazım. Biz de pek normal sayılmayız. Ablacım fazla geziyorum. Bak şimdi Emily ile Agnes şimdi kol kola verip çıkıverecekler karşına. Sonra ebediyen güleceksin. Ebediyen güleceksin artık. Her şeye güler olacağım böyle. Sola gittiğim bakalım. Tabi et ucuz ya. Et ucuz diye her sabah yürek yiyorsunuz. Sonra inşaatlara mı gidersin? Ormana mı? Mağaraya mı? Ah ablacım ah. Hiç olmuyor böyle bak. Vallahi hiç olmuyor. Tamam, hiçbir şey yok. Geri dönebilir miyiz? Fener mener bir şey alsaydım bari. Abi arkadan bir şey gelecek. Arkadan bir şey gelecek. Arka çok boş. Gelmiyor mu? Gelmiyormuş. Ya pat diye bir şey çıkar mı ki acaba ya? Sol kapı, sağ kapı, sağ diyeyim. Bir müzik mi çalıyor yoksa arka plan ortam müziği mi? Çık abi. Çık gözünü seveyim. Çünkü müzikalle devam ettiğine göre gerilebiliriz.
Abi gerileceğiz ya. Bir şey çıkacak gibi. Ne oldu? Çık! Yolda niye duruyorsun? Heh, geldi mi Agnes'le Emily miydi? Neydi? Gel, geldiler mi orada bizi kıstıracaklar mı şimdi? Bak arkanda boş. Ya paniklersin. Çık atla pencereden falan be. Hiç sevmediğim sahneler. Hiç sevmem. Kimse yok ki burada. Var mı lan? Oo. Geldi geldi. Geldi. Koşacak mı? Bakma. Bak. Bakma. Bakma bak. Koşar moşarsın gözünü seveyim. Bakma diyorum. Sana güç kuvvet de yetmiyor be ablacığım ya. Bakma diyorum hala bakıyor. Gitmiş mi? Bas şimdi. Keşke öyle bir shift müft turbo falan veremiyoruz değil mi abla? Yok yani tamam. Saçma saçma. Saçma, aklım iyice karıştı. Tam merakım şu taraf aydınlıktı. İlla karanlığı seçiyorsun. Oğlum orada mı? Sarılmaya mı gidiyorsun? Sevgiline gider gibi gidiyorsun be. Oğlum bas be, gözünü sevdiğim. Geliyor mu? Geliyor mu? Ne oluyor? Her yer cam, hala kapı arıyorsun sen de. Yani sen gide... Ha, çıktık mı? Koş. Koş koş koş. Bin arabaya. Yok. Tabana kuvvet. Tabii koş.
Oi! What's your game?
Oğlum.
You shouldn't be here.
Bu ne lan?
This is a closed site.
Hayalet var içeride.
There was someone in there. They were following me.
Oh, there's always weirdos hanging about this place. It's bloody dangerous.
<laughs> No, this is something different. There was someone behind me. I swear, I swear.
Well, they aren't there now. And what do you think you were doing, wandering about like that?
My friend was a patient here. I just wanted to see it for myself.
I don't think so. Well, this place has been closed more than 20 years.
No, she was here 2 years ago.
This place was closed up after the fire broke out on the ward. They moved all the mental stuff to some other place.
Bizim sonumuz pek iyi değil arkadaşlar. Bak şimdiden söylüyorum. Ya şu güzelim kız var ya, kendi hayatını mahvedecek gibi. Çok meraklı, fazla meraklı. Fazla merak iyi değildir. O ne elimizdeki? Alexandra'ya gidelim. Çünkü en son onun yanına gitmiştik. Gulyabani gibi geliyor abi. Vallahi gulyabani gibi.
I see you didn't take my advice. That is unfortunate.
I'm sorry. I had to know if you know who this is.
Bu kimdi? Bu Emily'nin günlüğündeki kız.
Yes, this is Lucy.
Lucy. Tamam, bu Lucy, Emily.
Unfortunate girl went missing from here a few years ago now.
Bu kaybolmuş. Ölüp ölmediğine dair bir bilgi var mı? Yok herhalde.
3, to be precise.
3 yıl önce kaybolmuş.
Do you know why?
I have no idea. You could try talking to her father, Matthew. He still lives in the village, but I really wouldn't advise it.
Why not?
It left him in a certain fragile state. He lives on his own now.
Thank you.
You should stay away from this. No good can come of it. Your friend is gone. There's nothing you can do about that.
I just need to know the truth.
There are some answers you should not be looking for, Christina.
Bu kaybolan kızın Lucy'nin babasının yanına geldik. Büyük bir ihtimalle. Lucy kayboldu. Emily öldü. Agnes öldü.
Hello, Matthew?
It is.
Aynen, babası bu.
What can I do for you?
We were wondering if we could talk to you about your daughter.
İki tane güzel kızı kapında görünce bak ağzın mağzın çenen falan düşüverdi.
Oh. Well, I suppose you'd better come in then.
Bakalım bilgi verecek mi bu adam?
Our friend recently passed away, and we felt that it might have something to do with what happened to your daughter.
Soldaki ablamızdan da insan korkar yani.
Oh, well, I'm sorry to hear about your friend, but I can't see what it would have to do with Lucy.
Our friend Emily had an interest in what happened to your daughter. She had a photo of her.
<laughs> Why would she be interested in someone who ran away from home?
Are you sure that she ran away?
Well, of course I am. What else would have happened?
Did she talk about anything strange before she ran away?
3 yıl önce kaçmış kızı. Adamdaki rahatlığa bak.
Look, I don't see why I need to talk about this.
<sighs> If you haven't heard from her in this long, do you not think that something else might have happened?
No, she's somewhere.
Bak adamın arka tarafında bir sürü teneke kutu var.
Look, I don't know where, and for whatever reason, she doesn't want to talk to me yet.
Adam içiyor herhalde.
But I'm sure she'll call soon enough. Look, in my heart, I know she's fine.
Biraz adam ferah bir adam ya.
Have you never thought that maybe she's not coming back?
Worse than that bloody vicar. She is coming back. She's fine.
I don't think that's what she meant.
Ha bekle bekle gelecek bekle.
Look, I want both of you out of my house now.
That could have gone better.
Go on, say it.
What, that sometimes it's better to let me do the talking?
Do you think he was a bit of a creep? The way he was looking at us.
Yeah, you managed to get a lonely guy to chuck two women out of his house. <laughs> Quite an achievement.
Shut up. Besides, I've got an idea.
Yeni taktik.
Hi. Sorry, I thought I should come and apologise for my friend's behaviour. Do you mind if I come back in?
All right, come on then.
Ha, biz de arkadan dolanacağız. Güzel. Aksiyon arıyor zaten Christina kendine hep aksiyon. Korku, gerilim, adrenalin. Bak kızım dikkatli gir şimdi bunun da Lucy Musi karşımıza falan çıkmasın. Bahçe kapısından doğru girişimizi yaptık eve. Bakalım neler bulacağız. Adama yakalanmazsak eyvallah.
Yes, look, I'm sorry, I probably overreacted, but yeah, I have to say my wife has probably made things worse.
Direkt üst kata çıkalım. Charlotte biraz daha mantıklı bir kız.
She's constantly at me for support, financial, I mean, and I just don't have it anymore, and I don't know what to do.
O adamı oyalar. Biz buralarda bir pot kırmazsak. Kızının odasına geldik. Şimdi fotoğraflarını inceliyor.
Bir de arkasına bakalım. Bir şey buldu. Bir şey buldu. Biz iyi kitap buluruz. Günlük iyi buluruz. Hatırlarsınız ilk bölümden de arkadaşlar. Günlük bulucu derler bize. Güzel, tamam. Bu da Lucy'nin günlüğü. Aslında hiç okumaya gerek yok. Direkt alıp çıksak çok daha mantıklı bir hareket olurdu. Christina'cığım. Abi onlar ne lan? Oralara hep yazılar ve resimler çizmiş kız. Aynen öyle. Oho. Oralara tuhaf şeyler çizmiş. Bu kim acaba? Agnes mi ki? Fotoğrafını aldık da aslında günlüğü alabilirdin. Emily'de yaptığımız gibi aslında günlüğünü komple alabilirdik.
Anyway, that was how it... What was that noise?
Aa, adım seslerimiz duydu.
Did you not hear that?
Duymadım desene kız.
Look, I know you're up there.
Eyvah, yakalandık.
Well, you can get yourself down here and get out.
İyi, yine bir şey yapmazsa iyi.
Can't believe we just did that.
Güzel. Güzel güzel güzel, pek bir şey yapmadı.
I hope you found I think I did. I thought we were never going to get out of there.
İlginç bir şekilde bizi bıraktı yani.
Did you smell the drink on him?
Sağ bıraktı.
I know.
Adamda biraz manyak bir hava vardı.
Goodbye.
Güzel. Güzel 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 bölümümüz gayet güzel ilerliyor arkadaşlar. Ama burada noktalarsak bu bölümü de çok çok güzel olur. Yani fazla sizi sıkmak istemiyorum uzun tutup da bölümleri. Bakalım nerede kalalım. Sahne bir gelsin. Güzel. Arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim. Umarım seyrederken eğlenip keyif aldığınız bir bölüm olmuştur. Sizlerden ricam videonun altına ücretsiz bir şekilde mini kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ufak kanalımıza ücretsiz bir şekilde destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Hikaye çok güzel devam ediyor arkadaşlar. O zaman bir sonraki bölümde tekrardan görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.